Çek abla. Ablası çek.
Merhabalar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba ablam benim. Çek ablam çek.
Gördüğünüz gibi
Emre gelsene sen gel.
Uskumru balığı.
uskumru balığı alıyoruz.
Abi doldur seç abi seç abi seç abi.
Kendi seçme imkanımız var. Bu arada ben Duygu.
Abla seç seç seç. 2 lira 2 lira 2 lira.
Kesilir mi?
Seç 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 seç. 2 lira 2 lira.
Biz uskumru aldık. Ben başka yerleri de dolaşayım. Bildiğimiz, hepimizin bildiği pazar. Evet arkadaşlar, şimdi balık aldık. Biraz sonra yeşil soğan alacağız. Gördüğünüz gibi balığımızı aldık. Evet, 5 tane. Evet arkadaşlar, şimdi de yeşil soğan alacağız. Gidiyoruz. Gördüğünüz gibi her çeşit sebze bulunuyor. Bayağı da kalabalıkmış. Evet, bulduk sonunda.
Soğan ne kadar?
Abi 1 kilo bunlar 4 lira.
1 kilo 4 lira. Onlar ne kadar?
Bunlar 2 lira.
Yarım kilo mu?
2 tane bulduk.
Benziyor ya.
Gördüğünüz gibi. Umarım alacağız. Pazar bayağı kalabalıkmış arkadaşlar.
Heh, şimdi daha iyi.
Başlattın mı?
Başladı bile.
Ha, arkadaşlar şimdi yeşil soğanımızı da aldık. Gördüğünüz gibi.
Duygu beni uğraştırma hadi al.
Şimdi de evet, şimdi pazarda geziniyoruz. Salatalık arıyoruz. Gördüğünüz gibi bulduk. Salatalık bulduk. Babam seçiyor şu an.
Seçiyor babam. Kaç tane seçtik. Gördüğünüz gibi. Burada böyle salatalıklar da var. Böyle de varmış. Biber var. Kırmızı biber. Bayağı acı gözüküyor ama. Domatesler. Burada da bal kabağına benzeyen. Evet, bal kabağı varmış. Bal kabağıymış adı. Patates, sarımsak, domatesler. Karşı tarafta da portakal falan filan mandalina var. Gördüğünüz gibi salkım domates değil. İnceliyoruz. İnceliyoruz.
Bir buçuk ha karnabahar bir buçuk ha. Ha karnabahar bir buçuk ha.
Patlıcan falan.
Al abla bir buçuk ha.
Bayağı da kalabalıkmış pazar.
Bir buçuk ha. Al abla bir buçuk ha, bir buçuk ha. Alın gel bir buçuk ha.
Sanırım şimdi pazardan ayrılacağız.
Ha karnabahar bir buçuk ha.
Gördüğünüz gibi aldıklarımız. Çıkışta görüşürüz. Evet arkadaşlar.